Bugün sekiz Ağustos Pazartesi. A bir Capital'den herkese günaydın. Nancy Pelosi'nin Çin'i öfkelendiren Tayvan ziyaretine karşılık göreceli sakin tepkilerle geçmesinden sonra Amerika'nın yılın ikinci çeyreğinde küçülme kaybedip resesyona girmesine karşın açıklanan iki bin yirmi ikinci çeyrek karlılıklarının şaşırtıcı derecede güçlü kalmaya devam etmesi diyor. Bu da tüketicilerin fiyat artışından sonra şimdilik iyi durumda olduklarını işaret ediyor ki Fed'in işi daha da zorlaşıyor. R B A, B C B, R B I ve B O E enflasyonu soğutmak amaçlı geçen hafta ellişer baz puanlık faiz artışı sırasındaydılar. Ancak bu kısıtlayıcı politikaların etkisini görmek için beklememiz gerekecek çünkü ücret enflasyon sarmalı hala etkisini gösteriyor. B O E'nin gerçekleştirdiği elli B P C'lik artış son yirmi yedi yılda bir toplantıda yaptığı en yüksek faiz artırımı. Enflasyonun yılın son çeyreğinde yüzde on üçerlik seviyesine yükseleceğini, yılın son çeyreğinde girilmesi beklenen resesyonu beş çeyrek sürmesinin beklendiği ve B O E'nin hazine tahvillerinin satışlarının koşullarının uygun olması halinde Eylül toplantısında on milyar ile başlaması öngörüldüğünü gördük. Cuma günü Amerika için Temmuz ayı istihdam verileri iş gücü açığının düzelmeyeceğini ve ücretlerin hala yükselişte olduğunu gösterdi. Amerika on yılı birkaç dakika içerisinde yüzde iki virgül altmış sekizden yüzde iki virgül seksen ikiye çıktı. Avrupa'da getiriler de toparlandı. Alman Bund yüzde sıfır virgül dokuz, Fransız O A T yüzde bir virgül kırk dört ve İtalyan B T P'leri yüzde iki virgül doksan dokuz seviyelerinde kapandı. Petrol tarafında hem Brent hem de W T I geçen hafta yaklaşık yüzde on düşerek sırasıyla doksan dört dolar ve seksen sekiz dolar seviyelerine yerleşti. OPEC yılın ikinci yarısında petrol talebi için iyimser tahminlerini sürdürdü. Bu haftanın gündemine baktığımızda enflasyon verileri dikkat çekiyor. Amerika'da Temmuz ayı enflasyonu çarşamba günü açıklanacak. Ertesi gün aynı döneme ait üretici fiyatları açıklanacak. Temmuz ayı Çin enflasyonu dokuz on Ağustos gecesi yayınlanacak. BIST yüz endeksinde içinde bulunduğumuz haftada uzun vadeli yükselen trendin üst bandının geçtiği seviyeler olan iki bin sekiz yüz iki bin sekiz yüz yirmi bandını ilk önemli dirençler olarak takip edeceğiz. Bu dirençlere yaklaşan hareketler sonrasında hisse bazlı dirençlerde yakın takip edilerek kademeli bir şekilde pozisyonlarda kar satışları denenebilir. iki bin sekiz yüz yirmi direncinin kırılması halinde ise iki bin dokuz yüz seviyesi üst direnç noktası olarak hedeflenebilir. Endekste yaşanabilecek geri çekilmelerde bir önceki zirve konumunda olan iki bin altı yüz seksen dört seviyesi ise hafta bazında önemli destek noktası olarak takip edilebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.